Merhaba arkadaşlar, Şef Esra'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Gaziantep'te bayramlarda yapılan bayram kurabiyesi tarifini vereceğim. Bunun en önemli özelliği içinde kullanılan en ince boyutlarda irmik unudur. Şöyle göstereyim yakından. Bunun içerisinde karışım un var. Sarı buğday unu ve çok ince 0 numara deniliyor buna. İrmik unu bulunuyor. Aktarlarda da böyle bu şekilde karışım satılıyor. 500 gram sarı buğday unu, 500 gram ince irmik kullanılıyor. Daha sonra içerisine böyle sarı yağ kullanılıyor. Bu da 500 gram. Ölçüleri 500-500 ve 500 gram pudra şekeri kullanacağız. Bu kurabiye yaparken çok önemli püf noktaları bulunuyor. Videomu dikkatlice dinleyip yaparsanız çok güzel sonuç alacaksınız. Şimdi tarifimizi yapmaya başlayabiliriz. Bu kurabiyenin en önemli püf noktası hamurumuzu çok güzel yoğurmuş olmamız. İçerisine iyice işleyecek. Çünkü yağ biraz fazla olduğu için. Ama sakın korkmayın. Ben elimle yoğurmayacağım. Mutfak robotumu, mutfak şefimi kullanacağım bu işlem için. Çünkü bayağı uzun sürüyor. Ama siz tabii ki dilerseniz elinizle de yoğurabilirsiniz. Şöyle önce sade yağımızı yoğurma kabının içerisine aldık. Tabii ki tüm malzemelerimiz oda ısısında olacak. Yağımız oda ısısında yumuşamış olacak. 500 gram pudra şekerimizi de içerisine ilave ediyoruz. Öncelikle ikisini birbirine katıştıracağız. İyice yoğuracağız. Pudra şekerimizi ve sade yağımızı hamur yoğurma aparatıyla önce yoğuruyoruz. İyice pudra şekeriyle yağ birbirinin içerisine geçmesi gerekiyor. Önce bir düşük ayarda açalım, iyice yoğuralım. Sonra çırpma aparatını kullanacağız.
Bu kurabiyenin en önemli püf noktası iyice hamurumuzu yoğuruyor olmamız. Şöyle göstereyim ben size, bakın. Yakından göstereyim. Bu şekilde böyle krema gibi oldu. Sade yağ ve pudra şekeri. Şimdi ben bu aparatı değiştireceğim. Çıkartacağım. Kek çırpma aparatını kullanacağım. Biraz da o şekilde çırpacağız. Şöyle bir kıvamını da göstereyim size nasıl olduğunu. Bakın. Evet arkadaşlar, sade yağımızla pudra şekerimizi iyice yoğurduk. Şimdi kek çırpma aparatını aldık. Bu işlemi siz el çırpıcısıyla da yapabilirsiniz. Şimdi bir 5-6 dakikada bu şekilde çırpacağız, yoğuracağız. Bir 5 dakika kadar da çırpıcıyla gördüğünüz gibi çırptık. Çok güzel bir kıvam aldı. Şöyle çıkartalım. İçerisinden arındıralım ve unumuzu yavaş yavaş ilave etmeye başlayalım. Hamur haline getireceğiz. Ben şu an tekrar yoğurma aparatını taktım. Un karışımımızın yarısını ekliyoruz. Biraz yoğurduktan sonra diğer yarısını ekleyeceğiz. Bu ölçü tam ölçü. 500 gram ince irmik, 500 gram sarı buğday unu, 500 gram sade yağ, 500 gram pudra şekeri. O yüzden bütün malzemenin hepsini kullanacağız. Şöyle ben yarısını ekledim. Diğer yarısını da biraz yoğurduktan sonra ekleyeceğim. Şöyle biraz da alalım. İyice yoğuracağız. Un karışımımız biraz yoğruldu. Diğer yarısını da ekliyoruz. Yoğurmaya devam ediyoruz. İçerisinde yağ iyice yayılana kadar, yağ iyice un ile çözülene kadar yoğurma işlemine devam edeceğiz. Bu yaklaşık bir 20-25 dakika kadar sürecektir. Çünkü iyice içerisine yağın erimesini ve ele yapışmayan yumuşak bir hamur olmasını istiyoruz. Ve dağılmaması için iyice yoğrulması çok önemli. Şöyle geri kalanını da ekledik. Diğer kalanını da bu şekilde yoğurmaya devam edelim.
Hamurumuz yaklaşık bir 15 dakika kadar makinede böyle yoğruldu. Ben makinenin içerisinden çıkartacağım. Elimle yoğurmaya devam edeceğim. Bakın kıvam aldı bile biraz. İyice yağın, unun, irmiğin içerisine işlemesi için iyice kurabiyemizi yoğuracağız. Bir 15 dakikada ellerimle yoğurmak istiyorum. Şöyle masanın üzerine alacağım bütün hamuru. Evet arkadaşlar, kabın içerisinde de biraz yoğurdum. Şimdi 5 dakika da burada yoğurduktan sonra bakın iyice tereyağı içerisinde sade yağ toparlandı. Şöyle bakın, yumuşacık, ele yapışmayan harika bir hamur oldu. Bu kurabiyeyi gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Gaziantep'in yıllardır bayramlarda vazgeçilmeyen tek kurabiyesi. Şöyle biraz daha yoğurayım ben. İyice içerisine işlesin. Daha sonra şekil vermeye başlayacağız. Bu arada ben fırınımızı yaklaşık bir 120-130 dereceye ayarlayacağım. Çok yüksek derecede olmayacak çünkü kurabiyemiz yanmayacak. Beyaz şekilde kalacak. 15 dakika falan pişmesi kafi gelecektir. Şöyle ben biraz daha yoğurayım, fırınımı açayım, şekil vermeye başlayalım. Şeklini vermeden önce muhakkak buzdolabında 15 dakika bekletiyoruz. Şimdi ben yine yoğurma kabına aldım. Buzdolabında 15 dakika beklettikten sonra şekil verip pişireceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuz dinlendi. Fıstığımızı yanımıza alıyoruz. Süslemede kullanacağız. Hamuru şöyle göstereyim. Dinlendikten sonra çok daha güzel şekil alıyor. Şöyle hamurumuzdan bir ceviz büyüklüğünde bir parça alıyoruz. Çok fazla büyük almayalım. Şöyle göstereyim size nasıl şekil vereceğiz. Böyle elimizle şerit haline getiriyoruz. Böyle tepsiyi iteyim. Evet, böyle getirdik. Burayı anladık. Bu kısım çok basit. Daha sonra böyle bakın hamurun bu şekilde yapıyoruz. Ucunu birleştiriyoruz. Bu kadar. Tepsiye koyalım. Hepsinin şeklini verelim. Fıstığını en son koyacağız. Şimdi bir tane size örnek göstereyim nasıl olacak diye. Şöyle bu şekilde üzerine fıstığını koyacağız ve kurabiyemiz bu şekilde oluyor.
Birinci tepsimiz hazır. Fırını önceden 120 veya 130 dereceye ayarladım ben. Lütfen fırınınızın ısısının çok yüksek olmamasına dikkat edin. Çünkü kurabiyemiz yanmayacak. Böyle beyaz kalacak. 15 dakika kadar pişireceğiz. Ben 15 dakika diyorum ama siz lütfen dediğim gibi kontrollü bir şekilde pişirin. Şimdi diğer geri kalanın yarısını da fıstıklı yapacağız. Şöyle geri kalan hamuru ben yarısını şu tarafa ikiye ayırdım. Bu yarısını da ince çekilmiş fıstığımızdan döküyorum ve bu kurabiyemizi de fıstıklı kurabiye yapacağız. Şimdi iyice bunu yoğuralım. Yaklaşık bir kase kadar fıstık içine çekilmiş, ince çekilmiş fıstık içine attık, hamurumuzu yoğurduk. Şimdi şöyle yine bir ceviz büyüklüğünde alıyoruz. Bakın hamurun kıvamına ne kadar da güzel. Şöyle bunu beyazlar gibi şeklini vermeyeceğiz. Şöyle yapacağız. Yanlardan bastıracağız. Böyle bu şekilde yassı şeklini vereceğiz bu kurabiyelerimize de. Fıstıklı kurabiyelerimiz de bu şekilde pişecek. Toplam bu ölçüyle yaklaşık 3 tepsi kurabiye çıkmaktadır. Şöyle tepsiyi hepsini yapıp dizelim. Gördüğünüz gibi 15 dakika kadar pişti. Böyle beyaz şekilde kalması kafi. Bu kurabiyenin özelliği bu. Asla yanmayacak. Böyle bu şekilde beyaz kalacak. Şimdi diğerlerini tek tek 15 dakika süreyle pişiriyoruz. Diğer tepsimizi fırından aldık. Şimdi fıstıklıları pişiriyoruz. Yine aynı 15 dakika yeterlidir. Fıstıklı olanlarımız da hazır. Şimdi diğer tepsimizi pişireceğiz. Üçüncü tepsimiz de hazır. Bunu da pişirdikten sonra sunumda görüşürüz. Fırından çıkartır çıkartmaz kesinlikle sıcak bir şekilde almıyoruz. Yoksa kurabiyelerimiz dağılır. Fırından çıktıktan sonra 20 dakika tepside soğumasını bekliyoruz. Daha sonra servis yapabiliriz.
Kurabiyelerimiz piştikten sonra hemen tepsiden almıyoruz. Böyle bu şekilde 15-20 dakika beklettikten sonra servise hazır hale geliyor. Ben bir saattir bekletiyorum. Birazdan servise hazır hale gelecek. Şöyle göstereyim size kıvamını. Bakın ne kadar pürüzsüz, ne kadar güzel oldu. Hiçbir şekilde yanmayacak. Böyle bu şekilde beyaz kalacak. Dediğim gibi bu kurabiyenin püf noktası iyice yoğuracaksınız. Eskiden sadece bayramlarda pastanelerde çıkardı. Şu an her zaman çıkıyor. Ama hazır almanıza hiç gerek yok. Böyle bu şekilde evde kendiniz yapabilirsiniz. Tarifimi denedikten sonra lütfen Instagram adresinden bana mesaj atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.